Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun efendim. Irak'ın aydınlık yüzü Türkmeneli Televizyonu'nda Esma-i Hüsna'nın Işığında programımıza hoş geldiniz. Efendim bugün gerçekten çok ama çok güzel bir sohbet edeceğiz. Çünkü her Müslümanın hayatta bilerek bilmeyerek yanlış yaptığı zaman sığındığı esmaları Rahman ve Rahim'i işleyeceğiz. Ben sözü fazla uzatmadan hemen hocamıza hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam bugün hakikaten her insanın, her Müslümanın şu hayatta Allah'ın Rahmanına, Allah'ın Rahim sıfatına güvenerek el açtığı, dua ettiği isimleri işleyeceğiz. Ama ben size hemen İsra Suresi 110. ayetinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. İster Allah deyip yalvarın, ister Rahman. Ona hangi biriyle yalvarırsanız yalvarın, tüm güzellikler ona mahsustur ayetiyle başlamak istiyorum. Söz sizin hocam, buyurun.
Evet. Şimdi teşekkür ediyorum öncelikle. Bugün gerçekten çok önemli iki ismi ki her zaman dilimizdedir. Nasıl? Bismillahirrahmanirrahim değil mi?
Evet.
Yani her işimizi yaparken, her şeyde, her hareketimizde, her davranışımızda hemen besmelemiz dilimizdedir ve deriz ki evet Bismillahirrahmanirrahim.
Her işe başlarken
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunu çokça söyleriz. Bunu namazlarımızda söyleriz değil mi? Yemeğimize başlarken söyleriz. Yani kapıyı açarken söyleriz. Kitabımızı açarken, okurken söyleriz. Yani her anımızda arabaya bindik, çalıştırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da efendim böyle bir şey hayretler içerisinde kaldık. Bismillahirrahmanirrahim gibi böyle bir şaşırma nidası. Yani çok kullandığımız bir cümledir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ama bu bize ne anlatıyor? Yani Rahman ve Rahim ne anlatıyor? Bu yönleriyle Cenab-ı Hakk'ı bugün inşallah tanıyalım. Az önce okumuş olduğunuz İsra Suresinin 110.
inşallah.
ayet-i kerimesi şöyle önemli. Bir gün Peygamber Efendimiz Kabe'de dua ederken ellerini açmış, der ki Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim şeklinde böyle Allah'a onun isimleriyle yalvarır. Bunu Mekkeli müşrikler duyar ve Peygamber Efendimizin yanına gelir ve der ki sen bize diyorsun ki Allah bir tane diyorsun.
Evet.
Bir Allah'tan bahsediyorsun. Allah'ın birliğini, tekliğini söylüyorsun. Ona inanın diyorsun. Fakat bize diyorsun ki şimdi biz seni duyduk ki sen Rahman'da dedin, Rahim'de dedin, başka isimler.
Başka isimler de söyledim.
Hani sen bize tek Allah'tan bahsederken sen de geldin burada birçok İsim saydım, bu ne demek deyince bunun üzerine işte İsra suresinin 110. ayet-i kerimesi nazil oluyor ve buyuruyor ki Cenab-ı Hak, ister Allah deyip yalvarın, ister Rahman diye yalvarın. Hangisiyle ona yalvarırsanız yalvarın ama unutmayın ki o en güzel niteliklere ve tüm mükemmelliklere sahiptir. Her şey, yani her şey ona mahsustur. Şimdi Rahman o zaman ne demek? Rahmetin, merhametin sonsuz kaynağı demek. Yani rahmetin kaynağı Cenab-ı Hak, sahibi Cenab-ı Hak. Rahim, Rahim de işinde merhametli olan. Yani Rahman özünde merhametli olan, rahmetin kaynağı özü itibariyle merhametli olan ama Rahim de o merhametini işlerine yansıtan, yaratmasına, fiillerine yansıtan demektir Rahim. Şimdi Allah Cenab-ı Hakk'ın nasıl ki has ismi dedik Allah ismini anlatırken, Rahman ismi de Cenab-ı Hakk'ın has sıfatıdır.
Evet.
Yani bir anlamda sıfatların başıdır. Çünkü baktığınız zaman Allah'ın bağışlaması da, Allah'ın sevmesi de, vermesi de, her şeyde Cenab-ı Hakk'ın rahmetinde gizlidir. Yani her şeyin özü gidip onun sevgisine ve merhametine dayanmaktadır. Dolayısıyla işte Allah adeta sevginin kaynağı oluşuna delalet ederken Rahman ismi de, ya Rahman sıfatı da Cenab-ı Hakk'ın merhametin kaynağı oluşuna delalet eder. Bu iki has isim ve has sıfat diye düşündüğümüzde. Evet, Rahman ismi tekrar ifade ediyorum, Cenab-ı Hakk'ın özünde merhametli oluşunu ama Rahim ismi de onun fiillerinde merhametli oluşunu bize anlatan iki ismidir. Bunu belki şöyle ifade edebiliriz. Cenab-ı Hak Rahmandır. Yani o özünde merhametlidir. Dolayısıyla da merhameti gereği de yarattığı tüm canlıların rızkını verendir. Tüm canlılara hava, su, değil mi? Yemek, işte ne bileyim ihtiyaçlarını giderendir. Tüm canlıların ihtiyacı neyse, ne lazımsa onu verendir. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak özünde merhametlidir. Yani mesela şunu belki düşünebiliriz. Ya Allah kendisine isyan eden, kendisini inkar eden birisine neden havayı veriyor, suyu veriyor, niye ona bu imkanları veriyor?
Evet. Ben de şimdi tam onu söyleyecektim. Evet.
Çünkü Allah Rahmandır, merhametlidir. Kullarından çekip almaz. O yarattığı her varlığa, her canlıya ihtiyacı neyse onu verendir. Ama Cenab-ı Hak Rahim'dir. Yani işinde merhametlidir derken Cenab-ı Hakk'ın o işinde merhametini de nerede görürüz? Ona iman edenlerde, ona teslim olanlarda, ona efendim kayıtsız şartsız ona teslim olanlarda da biz Cenab-ı Hakk'ın Rahim sıfatının tecellilerini görürüz. Hatta hep hani şöyle denilir, Rahman ismi dünyada tüm varlığa rahmet ederken Rahim ismi ahirette sadece ona inananlara tecelli edecektir denilir.
Bu da güzel bir müjde.
İnşallah Rabbim şu güzel ay hürmetine hem bu dünyada hem de ahirette onun merhametine erişenlerden, ulaşanlardan olmayı bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin. Hocam gerçekten merhametin tabii Allahu Teala'nın merhamet etmesi bize insanların da merhametli olmasını gösteriyor değil mi hocam? İnsanlar bazen bu merhamet duygusunu tamamen unutuyor. Bazen bazı güç, bazı işte elinde irade. Mesela bir annenin merhametsizliği hocam yani çocuklarına merhametsizliği ne kadar acı verici. İşte bir ülkenin başındaki bir insanın merhametsiz olması değil mi? Şurada Gazze'yi görüyoruz.
Evet.
Filistinli kardeşlerimizin yaşadığını görüyoruz. Yani bir insan olmanın özelliklerinden birisi de hani Allah'ın sıfatlarının bazılarının hani kullara sirayet ettiğini söylemiştik. Hani merhamet o şeyden, merhamet duygusundan hiçbir nasıl derler bir şey almamış yani bir bilgi almamış, bir davranış kazanmamış. Tamamen kendini sevgisiz ve merhametsizleştirmiş. Ne zulümler ettiler insanlara.
Ve canavarlaşmış yani.
Canavarlaştı.
Evet.
Artık aslında bu duyguların insandan uzaklaşması insanı da insanlıktan da uzaklaştırıyor aslında.
Evet.
Hani dediğim gibi hani şimdi insan belki ben bir yerdeyim, bir okulda öğretmenim.
Çok güzel.
Öğretmen olsam da merhamet gerekli bana. Efendim doktor olsam da merhametli gerek bana. İşte yakın bir zamanda ülkemizde yaşadık değil mi? Doktorlar çocuklara neler yaptılar. Onun için her alanda insanın merhamet, o Rahman sıfatını, Rahim sıfatını çok iyi anlamalı ve rahmetin sağanak sağanak yağdığı bu özel ayda da bundan istifade etmeye de çalışmalı.
Evet.
Anlayabilirsek biz de o yönde kendimizi ne yapabiliriz? Geliştirebiliriz. Hocam merhametin kaynağına sevgi de diyebilir miyiz?
Evet.
Çünkü hani sevgi olmadan yani bu merhametsizlikler, bu acımasızlıklar sevgisizlikten mi geçiyor? Yani şöyle diyebilir miyiz? Aslında sevgi merhametin tohumu, merhamet de sevginin meyvesidir diyebilir miyiz? Her meyvede tabii ki tohumunu içinde saklıyor çünkü.
Evet.
Bu onu ortaya çıkması için o tohumun da yani merhametin diğer insanlara sirayet etmesi için de benim içimde sevgi olması gerekiyor.
Evet. Tabii.
Sizin içinizde sevgi olması gerekiyor.
Tabii ki.
Böyle bu bakışla ne dersiniz?
Evet, elbette çok önemli dediğiniz şey, yani sevgi merhametin tohumudur. Yani merhamet edebilmen için tabii ki sevmen lazım. Sevmen için merhamet etmen lazım. Yani adeta birbirini tamamlayan, birbirini bütünleyen iki isim. Ve gerçekten Cenab-ı Hakk'ın biz rahmetine baktığımız zaman az önce de ifade ettiğim gibi onun temelinde yarattığı varlıkları sevdiğini görüyoruz. Yarattığı varlıklara duyduğu merhameti, şefkati aslında görüyoruz. Ve bunun sebebi de işte hani dedik ya Allah has ismidir ve sevgiyi barındırır. İşte bu da Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlıkları sevgisinin alameti, sevgisinin işaretidir. Evet, bugün az önce de dediğiniz gibi maalesef sevgisiz ve merhametsiz bir toplum olmaya doğru böyle dönüşüyoruz. Merhametin ve sevginin olmadığı bir varlık robottur aslında. Yani duyguları olmayan, değil mi? Hiçbir şey hissetmeyen bir varlık aslında robottur. İşte Cenab-ı Hak kendisini Rahman olarak tanıtıyor, Rahim olarak tanıtıyor, merhameti tanıtıyor ki ey insanlar, Allah size karşı çok merhametlidir, siz de merhametli olun aslında.
Evet.
Yani Allah size karşı merhametli ve sizi Cenab-ı Hak yaratırken içinizde aslında o merhametin tohumunu da ekmiş, o sevginin tohumunu ekmiş, sizi öyle de var etmiş, sizi öyle yaratmış. Öyleyse hani öyle olun diyor adeta Cenab-ı Hak. Dolayısıyla Rahman ismi gerçekten bizim çok önemli bir isimdir ve çok iyi bilmemiz gereken bir isimdir. Rahman Allah-u Teala'nın zatına dönük bir isimdir. Rahim de fiiline dönük bir isimdir dedik az önce. Rahman olan Allah tüm canlılara merhametini sunar. Tekrar hani bunun altını çizmek için söylüyorum. Rahim olan Allah'ın merhameti de yalnızca onun merhametini hak edenleredir. Yani Rahman ismi tüm canlılara, Rahim ismi de onun merhametini sadece hak edenlere yönelik bir ismidir diyebiliriz bir anlamda.
Ne yapacağız hocam peki hak etmek için?
Ne yapacağız? <clears throat> Şimdi bizler günde 40 defa Fatiha suresiyle namazlarımızda bilinçli ya da bilinçsiz farkındayız ama değiliz.
Evet.
Günde 40 defa özünde, işinde merhametli olan Allah'a biz hamd ediyoruz bir kere. Yani diyoruz ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. O Rahmandır, o Rahim'dir. Hani bunu o kadar çok söylüyoruz ki günde 40 defa.
Kimimiz bilinçli, kimimiz bilinçsiz. Ama işte önemli olan burada Müslümanın yaptığı işi bilinçli yapması. Şimdi ben niye günde 40 defa ya da Fatiha'yı okurken ya da Besmele çekerken Rahman ve Rahim olan Allah'ın adını zikrediyorum? Rabbim bize kendisini neden böyle tanıtıyor? Bir kere bunu çok iyi bilmek lazım, fark etmek lazım. Cenab-ı Hak az önce de dedim ki ben Rahmanım, ben merhamet sahibiyim. Sizin de hamurunuza, sizi de yaratırken size o merhameti koydum. Öyleyse siz de merhametli olun. Dolayısıyla Allah insanın varlığına, hamuruna da merhameti koymuştur ve bizden de merhametli olmamızı bekler. Peki Allah'ın merhametini o zaman kazanmak için ne yapmalıyız?
Evet, bu çok önemli.
Şimdi burada çok hoşuma giden bir hadis-i şerif var. Onu sizinle paylaşayım. Bir gün bir sahabe gelir, der ki ya Resulallah, kalbim çok katılaştı, gözlerimden de hiç yaş gelmiyor, gözlerim hiç yaşarmıyor. Ne yapayım der. Yani hani merhametsizim demek istiyor kısacası aslında. Peygamber Efendimiz ona buyurur, der ki git bir yetimin başını okşa. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Aslında senin mayanda, hamurunda, içinde merhamet var. Bir tohum var. Git onu açığa çıkar. Yani git onu sula, git onu güneşlendir, git onu efendim büyüt. Çünkü her insanda aslında merhamet var ama insan kendisini nereye şey yaparsa, yani merhametsizliğe doğru giderse merhametsiz olur ama içindeki o merhameti açığa çıkarıp merhametli olmayı kendisine efendim bir yol tutarsa, yol bilirse o zaman da merhametli olur.
Tabii ki.
O zaman biz merhametli olmak için ne yapacağız? Şunu hiç unutmayacağız. Peygamber Efendimizin yine bir hadis-i şerifi, merhamet edin ki merhamet olunasınız.
Evet.
Yani siz merhamet yapın, merhamet gösterin ki Allah da size merhamet etsin. Bu bir. O zaman biz Cenab-ı Hakk'ın bizi bağışlamasını, bize affetmesini, bize merhamet etmesini, bize acımasını, bize yardım etmesini, yani bizim kısacası elimizden tutmasını istiyor isek, o zaman biz de başkaları için, bu başkaları derken sadece insanlar değil, tüm canlılar için, köpekten, kediden, kuştan, börtüden, böcekten, ağaçtan, çiçekten, böcekten, her şeye karşı merhametli olmamız gerekiyor.
Hocam ben de şimdi o konuya değinecektim. Biliyorsunuz ben şehrin dışında bir yerde yaşıyorum. Doğayla, hayvanlarla, ağaçlarla artık bir hemhal oldum.
Çok güzel.
O zaman onu anladım ki insanlar zaten etrafından başlıyor merhamet etmeye. Yani bir işte sıcaklarda hayvanlar, soğuklarda hayvanlar sulara ulaşamıyor. O hayvanlara zulüm ediyor, ağaçları acımasızca kesiyor, toprağı hunharca böyle kirletiyor. Etrafından bir insanın merhametli olup olmadığını anlıyorsunuz hocam.
Onun için sadece dediğiniz gibi insani olarak da düşünmemek lazım buna. Biz ne kadar etrafımızdaki doğamızı, yaşayan canlıları iyileştirebilirsek, güzelleştirebilirsek biz de o kadar güzel şeyler görüyoruz. Yoksa o kötülük dediğiniz gibi insan da olsa, efendim bir kedinin yavrularına zarar versen de, köpeğin işte bacağını bir şey yapsan da o sana dönüp gelecek. Onu bileceksiniz yani.
Burada o zaman şunu hemen söyleyelim. Demek ki insanın merhametli olması ya da merhametsiz olması sadece ahirette karşılığını göreceği bir şey değil.
Evet.
Yani ben merhametli olsam Allah beni ahirette affeder. Tamam, amenna bir tarafı. Ama ben merhametli olursam hani bu dünyayı güzel merhametle güzelleştirmiş olurum ve bunun dönüşü bana da olur.
Kesinlikle.
Zaten şunu hiç unutmayalım. İnsan ne yaparsa aslında kendine yapar. Bir kediye bir kap su vermen, bir kuşa bir su vermen, yem vermen, ne bileyim bir fidanı dikmen.
Kesinlikle hocam.
Bu o canlıya yaptığın bir iyilik değil ki aslında. Yani sadece. Aslında bu insanın kendisine de yaptığı bir iyiliktir, bir merhamettir. Dolayısıyla insan merhameti ne kadar çok canlıya gösterirse o kadar da kendisi o merhametten nasipdar olur. Şimdi birincisi demek ki insan içindeki o merhamet tohumunu ortaya çıkarmak için çaba sarf edecek.
Kesinlikle.
Yani işte Ramazan ayındayız, yetimlerimiz var, öksüzlerimiz var, garip gurebalarımız var, değil mi? Bunların elinden tutmaya, yardımcı olmaya, başına okşamaya, mutlu etmeye, komşularımızla, akrabalarımızla, çevremizle, herkese karşı onlara güler yüzlü, merhametli, sevgiyle davranmaya bir kere gayret edeceğiz. Bu yaptıkça yaptıkça insanın, kesinlikle yaptıkça yaptıkça insanın geliştirdiği bir şey.
O sevgi de size geri dönecek hocam.
Bir ikincisi, yani insan merhameti kazanmak için ne yapacak? İnsan ihsan sahibi olacak. İhsan nedir?
Evet.
Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmendir. Hani ne diyor Peygamberimiz? Sen onu görmüyorsun ama o seni görüyor. Dolayısıyla biz eğer Allah'ı her an görüyormuş gibi hareket edersek zaten zulmedemeyiz. Zulmün olmadığı yerde de zaten merhamet olur.
Kesinlikle.
Biz Allah'ı görüyormuş gibi davranırsak zaten hakaret edemeyiz. Zaten adaletsiz davranamayız.
Ya da kötülük yapamayız hocam.
Kötülük yapamayız. Zaten bunları da yapamadığımız zaman otomatikman da merhamet ortaya çıkmış olacak. Yani o yüzden biz ihsan sahibi olan Allah'ın her an bizi gördüğünü, gözetlediğinin farkında, bilincinde olacağız. Bir üçüncüsü iman sahibi olacağız. Şimdi belki burada şunu bizi izleyenler şunu diyebilir. Ya zaten müminiz, iman sahibiyiz, yani zaten bunu söylüyoruz. Hayır, bu yani sadece dil ile imanı kastetmiyorum ben.
Kalp ile.
Kalp ile iman, hayatımız ile iman, davranışlarımız ile iman sahibi olduğumuzu göstermemiz gerekiyor.
Ahzab suresinin 43. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki Allah müminler için daima rahmet sahibidir. Evet, Allah bizim için daima rahmet sahibi ise o zaman biz bir kere buna iman edeceğiz. Rabbimiz bizim için her daim rahmet sahibi. O bizim için
Müslümanların değil mi hocam ümitsizliği kaldıracak ortadan.
aynen. Dolayısıyla o bizim için her daim rahmet sahibi ise biz de bunu çevremize, etrafımıza yansıtmalıyız bir mümin olarak, kendisine güvenilen bir insan olarak.
Bazen hocam insanların hani hayat içerisinde olaylar geliyor başına ve şöyle cümlelerde bulunuyorlar. Asla affetmem. Kendi evladını bile affetmiyor, annesini babasını affetmiyor, komşusunu affetmiyor. Ve ben hakikaten şuna da tanık oluyoruz hep beraber. İnsan birilerine karşı kin duyduğu zaman, merhamet etmediği zaman, sevmediği zaman kendi kalbini aslında karartıyor. Kendini sevgisizleştiriyor, kendini yalnızlaştırıyor, kendini uzaklaştırıyor. Yani insan aslında birine iyilik yapmıyor, kendine iyilik yapıyor.
Evet.
Allah için yaptığı, ya da kötülük yapıyorsa da kendine yapıyor.
Ya da kötülük yapıyorsa da kendine kötülük yapıyor aslında.
Kesinlikle hani Allahu Teala'nın zaten her an izlediğini bilen insan ne bir çocuğa, ne bir kadına, ne bir hayvana, hatta bir ağacı bile kasten kıramaz.
Evet.
Bu zaten başka bir bilinç. Ama bir de bunun dünyevi, sizin o yaptığınız o enerjiniz de dönüyor yani. Buna iman etmiyorsanız bile bu geri dönüyor yani.
Evet. Bunu şuna benzetebiliriz, yankıya benzetebiliriz.
Kesinlikle hocam, çok doğru ifade.
Yani bir ses çıkarttığınız zaman, yankılandığı zaman işte sen çok iyisin, sen çok güzelsin dediği zaman o yankı sana sen çok güzelsin, sen çok iyisin diye döner. Sen çok kötüsün, sen çok pissin dediğim zaman o yankı sana sen çok kötüsün, sen çok pissin olarak geri döner. Aynen hani insanın davranışları merhamet göstermesi ya da zulmetmesi böyledir yani. Adeta yankı gibidir. Sen yaparsın ama bu sana mutlaka geri döner. Yani yaşayan da o toplumda sensin. Hani bazen biz şey deriz ya, ben mesela bunu çok önemsiyorum. Bir şey olduğunda işte Allah belanı versin, çok affedersiniz.
Evet.
Hemen halbuki Allah belasını verdiği zaman, o insanın başına bir şey geldiği zaman ben de bu toplumda yaşıyorum. Belki onun o belasından bana da gelip dokunacak yani. O yüzden hani Allah ıslah eylesin.
Aslında bazen dil alışkanlığından dolayı da bunu çok kullanıyorlar.
Tabii, tabii çok, evet.
Ama aslında kötü bir söz. Yani hocam aslında insan gerçekten dediğiniz gibi ta bu sohbetin başına döndüğümüz zaman insanın biraz da bunu istemeli.
Tabii.
Dilimizde böyle kötü bir özellik olduğunu bilip düzeltmeliyiz. Neden?
Mesela çok dilin alışkın olduğu için en sevdiğin insana mesela.
Evet.
Çocuğun bir iş yapıyor mesela. Çocuğuna bunu söylüyorsun. Eşine söylüyorsun. Annene babana söylüyorsun. Daha başkalarına değil yani.
Değil tabii.
Çünkü bu kötü bir şey, diline alışmış. Onun için dediğiniz gibi keşke onu çevirmeyi gayret etse insan.
Evet, evet, evet. Evet. Yani Allah seni ıslah eylesin. Allah sana güzellik versin. Allah senin bu kötü huyunu düzeltsin. Çünkü onun kötü huyu düzelirse, iyi bir insan olursa bana da faydası dokunacak.
Kesinlikle.
Yani kötü bir insan olup belasını verdiği zaman, kötü bir insan olup daha kötüleştiği zaman, yani bu toplumda yaşıyor. Ya ben, ya benim çocuğum, ya benim yakınım, birisi gene onunla bir yerde yolu kesişecek. O yüzden biz hani Müslümanın dilinde her daim Allah'ın o merhametinin tecellileri olmalı. Yani bu bizim hayretimizde de, teşekkürümüzde de, canımızın sıkıldığında da, her anımızda da Allah'ın merhameti o dilimize de yansımalı. Hani bunun için de işte Allah'ın, hani biz merhametli olalım ki Allah da bize merhamet etsin diyoruz ya, işte bizim merhametli olabilmemizin şeylerinden bir tanesi de, yani merhametli olmak için yapmamız gerekenlerden bir tanesi de abidlerden olmak, yani ibadet etmek. İbadetler de insana merhameti öğretir. İşte içinde bulunduğumuz Ramazan ayı değil mi mesela, oruç ibadeti bize merhameti öğretiyor. Nasıl kalplerimiz yumuşuyor? Nasıl böyle bir yelkenlerimiz suya iniyor? Nasıl bakış açımız değişiyor değil mi oruç ibadetiyle?
Oruç hocam her dakika, çünkü oruç olduğumuzu biliyoruz ya.
Hac.
Hani yemek yiyemediğimiz için su içemediğimiz
Evet. Evet. Yani aç insanın, susuz insanın, yolda kalmışın, darda olanın halini anlıyorsun.
hatırlatıcı insana.
Sakinleşiyorsun. Dolayısıyla bu da sana merhameti kazandırıyor. Namaz ibadeti, hac ibadeti, zekat ibadeti. Kısacası Cenab-ı Hakk'ın emrettiği her ibadetin temelinde bize merhameti öğretmek vardır aslında. O yüzden merhamet sahibi olmak için de ibadetlere devam etmek gerekir. Bir gün değil, sadece burada onu da yeri gelmişken söyleyelim. Sadece bir gün değil, sadece bir ay değil, bir yıl değil. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ diyor Cenab-ı Hak. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kullukta devam et. Yani ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadette devam et. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine karşı saygıda devam et. Değil mi? Merhamete devam et.
Zamanın var çünkü.
Evet, ölüm sana gelinceye kadar. Yani bu yapacağımız şeyler de sadece Ramazan'a has değil. Her zaman, her zaman Cenab-ı Hak insandan merhametli olmasını ister. Biz merhametli olursak Cenab-ı Hak da bize o merhametini hem dünyada hem de ahirette en güzeliyle gösterecektir, verecektir inşallah.
Bizi affeder. Rahmet kapısı çok önemli hocam ya. Çünkü insan bilerek, bilmeyerek bazen hayat içerisinde yanlışlar yapabiliyor. Şöyle olsaydı mesela, yanlışlarımız yazılsaydı ve asla hani bağışlanma kapısı olmasaydı, affedilme kapısı olmasaydı ne yapardık?
İnsan bir hata ettiğinde hani ümitsizliğe kapılmıyor. Elini açıyor, Allah'ım beni affet. Ya da Allah'ım ben tamam sana karşı isyan ettim ama bana merhamet et diye yalvarıyor. Yani bu kapının olması gerçekten inanan insanlar için çok güzel, çok rahatlatıcı bir şey. Tabii rehavet olması açısından iyi değil ama ümitsizliğe kapılmaması açısından önemli bir şey.
Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser diyor ayet-i kerime. Yani o yüzden evet biz her daim onun rahmetinden ümit varız ama ümit var olmak yetmez, bizim gayret etmemiz lazım. Yani onun rahmetini kazanabilmek adına, onun rahmetinin celbetmesi adına, üzerimize tecelli etmesi adına Müslümanın da insanların da ne yapması lazım? Gayret etmesi lazım.
Aynen hocam, insanlar kendisi de hayatı böyle dediğiniz gibi sonsuz görmemeli. Bu hayatın bir başlangıcının bir de sonunun olacağını hep bilmeli ve inanan insanlar, bilhassa inanan insanlar hep bu doğrultuda hayatlarını güzelleştirmeye gayret etmeli. Valla şöyle hemen Behlül Dani'nin yine bir hikayesi aklıma geldi. Behlül Dani derin bir uykuya dalmış. Harun Reşit demiş ki yine bir şikayet almış bir yerden. Getirin demiş Behlül Dani'yi bir soralım demiş. Derin uykudan hemen hırpalayarak palas pandıras almışlar, Harun Reşit'in önüne getirmişler. Harun Reşit'e bakmış Behlül Dani, demiş beni neden çağırdınız? Çok güzel bir rüya görüyordum. Öyle güzeldi ki demiş beni uyandırdınız. Harun Reşit de tebessüm etmiş. Ne görüyordun ki ya Behlül demiş, seni uyandırdık diye kızdınız bize demiş. Vallahi rüyamda padişah olmuştum, kral olmuştum. Tahtım vardı, etrafımda hizmetçilerim vardı. O kadar mutluydum ki demiş. Siz uyandırınca hepsi gitti demiş. Harun Reşit de gülmeye başlamış. O gülmeye başlayınca Behlül Dani demiş ki niye gülüyorsun Harun Reşit demiş. Ben gözümü açınca padişahlıktan düştüm. Sen de gözünü kapatınca padişahlıktan düşeceksin. Sonuçta herkes bu dünyadan bir gün gideceğine biliyorsa, eminse, bu dünyadan sonra da bir ahiret hayatı olduğuna inanıyorsa ona göre hazırlığını yaparız inşallah, yapsınlar inşallah diyoruz.
Evet.
Hocam bugün de programın sonuna geldik. İnşallah bir dahaki programa görüşünceye kadar hem size hem de tüm izleyicilerimize veda edelim. Allah'a emanet olun efendim.